Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayız abi. Bugün bilmediğim bir Tycoon oyununa girdik. Ve karakterimi değiştirdim Robux'la. Pro bir karakterim oldu. Pro bir karakterim oldu. Ama bu adam beni rahat bırakmayacak. Bu adam beni rahat bırakmayacak. Bıraksana rahat beni. Kardeşim, beni rahat bırak. Kardeşim. <laughs> Kardeşim. <laughs> Ama proyuz abi. Proyuz. Proyuz. Şimdi çok pro şeylerimiz var. Şuradan para birikiyor, para birikiyor, para birikiyor. Al. Hop bili, hop bili. Artık daha hızlı artıyordur muhtemelen. 70, 80, sonraki kaç ona bir şunu alalım. Ana. Ne? Bir şuradan korumalarımızı almak zorundayız. Çünkü beni öldürme kardeşim ne olur. Şuradan bir bakalım. Koş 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 kuru koş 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 kuru koş koş ama koş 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 ama koş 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 koş. Ne var kuzum? Buradan para çalabilir miyim? Buradan para çalabilir miyim? Buradan para çalabilir miyim? Ulan bir para çalacaktım. Kaç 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 kara kaç kaç ama kaç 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 ama kaç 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 ölümüne delimine kaçıyoruz lan. Ama biz bir işe yaramıyoruz ulan. Hemen kaçayım. Şuraya saklanayım. Neden? Heh, buraya saklandım. Burada beni kimse bulamaz. Ulan çocuk buldu bile. Ulan ulan. Karabiş gibiyim sodalara. Beni durdursun onlara. Kızım neden bana geliyorsun ki? Artık ben bıktım ulan senden. Ne olur beni bırak. Gözünü seveyim beni bırak. Amacın ne ki? Beni öldürtmek mi ki? Artık yeter ya. Bu kız beni gebertecek. Şurada adam gibi bir para çekeyiz la. Hop, bunu mu alabiliyor muyuz? Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Artık para çok hızlı artması lazım. Oo, ikide bir hemen 100 oldu. İyi. Neyse ben biraz gezinti çıkayım. Kaç?
500 Robux yok, değmez. Koştum videolara, ben ölmezsen yara. Karabiş gibiyim sulara, beni durdursun onlara. Oğlum inşallah çalışmıyordur bir şey. Geçemiyorum, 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 geçemiyorum. Şunu bir alalım. Dın, dınınını. Bakın arkadaşlar, benim yan yürüme özelliğim var. Bakın arkadaşlar, Roblox'ta bir tek ben yan yürüyebiliyorum. Bakın. <sighs> Neyse, para kaç olmuş? Kaç ulan? Tamam, bir kılıç aldım. Hepinizi geberteceğim. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Heh. Adamın dibiymiş işte. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hi, kurtuldum. Adam bir kere vurdu, 500 canım gitti. Ne aldım ben? İyi, lazer. Ulan hepinizi geberteceğim. Hiçbir işe yaramıyormuş bu. Arkadaşım, arkadaşım özür dilerim. Arkadaşım ne olur. Seninle dost oldum. Şunu alayım da gireme. Adam hacker çıktı. Ya arkadaşım yeter artık. İkide bir bana dalmayın. Sizin yüzünüzden adam gibi bir Tycoon yapamıyorum. Farkında mısınız? Değiliz. O zaman yandınız. Bunlar tam bir şapşal. Ben kılıcımı alayım. Kendimi savunabilirim belki. Bir adam bu oyunda buradan atlayabiliyormuş. Yandı. Yandık da yandık. Bak. Bal gibi de atlayabiliyor. Hepinizi öldüreceğim. Seni öldürmeyeceğim. Hey you baby Lamborghini Adana'ya gittim. Naber abi, kaçıyorum. Ama ölüyorum. Kaçıyorum. Ama ölüyorum. Ama kaçıyorum. Ama ölüyorum. Bunu alabilir miyim? Pehe bunu. Pehe bunu. Ha iyi. Buradan kimse zıplayamaz artık. Evet, çok iyi. Koştum. İdilara ben ölmezsen ne yara? 1500'müş ya.
Arkadaşım ben buradan bir kılıcımı alayım. Şuradan bir geçeyim. Bir şey olursa var ya çok kötü olur. Aa, hepinizi öldürmeye geliyorum. Arena. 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 Gel kardeşim. Gel kardeşim. Hadi gel kardeşim. Adam mısın kardeşim? Gel lan. Gel. Hadi. Adamsın. Hadi. Hadi. Tamam, iyi fikir değilmiş. Karabiş gibiyim sorulara. Beni durdursun aldım ula. Upgrade 2500. Adım 3500. Ya biliyorum çok komik. Hep soğuk espriler yapıyorum. Hiç güzel espri yapamıyorum ya. İtiraf edin, yorumlara yazın. Esprilerim kötü mü iyi mi? Herkes kötü yazacak. Dur. Sen bana kafa göz dalıyorsun. Sen bana kafa... Yok kardeşim, kafa kulak dalıyorsun. Biz kulaktan kulağa oynamıyor muyduk? 1500. Şunu alalım. Şuradan gidelim. Hi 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 hi. Uhu uhu. Çi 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 çi. Allah, şuradan geçelim. Ortalıkta kimse yok. Hey, hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Sözümü geri alıyorum, yemin ederim. Kur'an çarpsın size de almayacağım. Oley, şunu da alalım. Aa, can. Can basma şeyi. Bir işe yarıyor mu? Bir işe yarıyor mu? Karabiş gibiyim salla. Arkadaşım kimse bana kafa göz dalamaz. Bu bir. İkincisi de kimse benim esprilerimi bozamaz. Gel buraya kardeşim. Allah Allah. Bas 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 bas. Neyse, okulla ilgili kendi kendime bir şey konuştum. Abi bizim bayağı güçlenmemiz lazım ha. Bu oyun beni delirtecek. Abi ben bir dakika bir şey deneyeceğim. Ben bunu şimdi alıyorum. Kendime basıyorum. Kayboluyor. Ne kadar şapşal. Geliyorum kanka, bekle bekle.
Kankacım biz oyun oynamıyor muyduk? Kankacım. Kankacım. Can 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 can. Kankacım özür dilerim ya. Ben ne yaptım ki? Arkadaşlar biz kafa göz dalmaca oynuyoruz. Bizim bu oyunda amacımız kafa göz dalmak. Ya da değilmiş. Kardeşim şaka yaptık. Bizim bu oyunda amacımız benim için teslim olmak bir süre. Bir süre buradan çıkmayacağım. Çünkü ölüyorum. 3500. Al. 1 milyon 500. 3000. 3 milyon 500. Al art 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 art. Hadi sen bu art dursun. Ben savaşa çıkayım. Kimse bana kafa göz dalamaz diyorsam kimse bana kafa göz dalabilir. Vallahi bunlar kafayı yemiş he. İkide bir beni öldürüyorlar. Yani artık yani artık yani ya. Yani yok 25 bin mi? Kafa göz Tarkın'a bir şey dalamadık. Tarkın'a bir şey dalamadık. Tarkın'a bir şey dalamadık. Tarkın mı? Yani yok artık. Biz bu oyunu bitiremeyeceğiz arkadaşım. Süremize bakalım. Ne? 11 dakika abi. Üzgünüm. Oyunu bitiremedik artık. Görüşürüz. Bye.